Gökdelenler, şehirlerin silüetini belirleyen en önemli yapılar arasındadır. İş dünyasında işlevsel alanları sunarken, aynı zamanda sembolik bir değer taşırlar. Gökdelenler, prestijli işlerde çalışan kişilerin çalışma alanıdır ve şehirlerin ekonomik gücünü simgelerler. Ancak, gökdelenlerin yapımı sırasında doğal alanların yok edilmesi ve çevresel etkileri de göz ardı edilmemelidir. Kalabalık ve stresli bir yaşam tarzı, modern şehirlerde yaşayan insanlar için yaygın bir durumdur. Şehirlerin nüfusu hızla artarken, insanlar daha fazla trafik, gürültü ve çevresel kirlilikle karşı karşıya kalırlar. Ayrıca, modern yaşam tarzı, daha fazla işlemci gücü ve daha hızlı iletişim araçları ile birlikte gelirken, insanların iş ve özel yaşamlarını birbirinden ayırmaları daha da zorlaşmaktadır. Gökdelenler, modern iş dünyasının sembolü haline gelmiştir. İnsanlar bu yüksek binalarda çalışarak yoğun iş hayatlarına ayak uydurmaya çalışırlar. Ancak bu iş hayatı, insanların karşılaştığı stres ve zorluklarla dolu bir süreçtir. İş hayatının yoğun temposu, çalışanların birçok sorumluluğu yerine getirmesi gerektiğini gösterir. Bu sorumluluklar, zaman zaman insanları strese sokabilir. Yoğun iş hayatı, modern dünyada yaygın bir durumdur. İnsanlar genellikle çalışma saatlerini uzun tutarlar ve işlerini tamamlamak için evlerinden uzakta çalışırlar. Bu durum, iş ve özel yaşam arasında denge kurmada zorluklar yaratabilir ve kişinin stres seviyesini artırabilir. Ayrıca, iş dünyasındaki yoğun rekabet nedeniyle çalışanlar sık sık baskı altında hissederler ve stresli bir çalışma ortamıyla karşılaşırlar.
Bu konuların çözümlenmesi, daha dengeli ve mutlu bir yaşam için önemlidir. Bu amaçla, insanların iş ve özel yaşamlarını dengelemeleri, çevresel etkileri göz önünde bulundurmaları ve stres seviyelerini azaltmaları gerekmektedir. İş hayatı ve sosyal hayat arasında denge kurmak, herkes için önemli bir beceridir. Burada birkaç öneri. Planlama ve zaman yönetimi, önceliklerinizi belirleyin ve zamanınızı doğru şekilde planlayın. İşinizdeki görevlerinizin yanı sıra, sosyal hayatınıza da zaman ayırın. Sınırlar belirleyin. İş hayatınızı sosyal hayatınızdan ayrı tutmak için sınırlar belirleyin. İş saatleri dışında işle ilgili posta veya telefonlara yanıt vermemeye karar verebilirsiniz. Esneklik. Esnek olun ve zaman zaman iş hayatınızda ve sosyal hayatınızda değişiklik yapın. Örneğin, işinizde yoğun bir hafta geçirirseniz, sonraki hafta sosyal hayatınıza daha fazla zaman ayırabilirsiniz. İş arkadaşlarınızı sosyal hayatınıza dahil edin. İş arkadaşlarınızı da arkadaşlarınız olarak düşünebilirsiniz. Örneğin, iş arkadaşlarınızla birlikte vakit geçirmek hem iş hem de sosyal hayatınız için faydalı olabilir. Kendinize zaman ayırın. Kendinize zaman ayırmak hem iş hem de sosyal hayatınız için önemlidir. Kendinize dinlenmek ve stres atmak için zaman ayırmalısınız. İşten sonra kendinize vakit ayırın. İşten sonra kendinize vakit ayırmak hem işten kaynaklanan stresi azaltır hem de sosyal hayatınıza zaman. Bu önerileri uygulayarak iş hayatınız ve sosyal hayatınız arasında denge kurabilirsiniz.